Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, bugün sizlere düşüşleriyle beraber e, trendinde, majör trendinde destek bölgesine gelmiş iki şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Bu şirketlerle ilgili beklenti analistlerce de yüksek. E, yine temel verileri itibariyle e, pozitif ayrışan şirketler sektörleriyle e, kıymetli görüyorum bu iki şirketin sürecini. Hemen şöyle başlayalım. E, öncelikle e, ilk şirketten bahsetmek istiyorum. E, ilk şirket Erbosan Erciyes Boru. Yakın bir zaman içerisinde anlatımını yapmıştım. Neden? Artık e, iki günlükte E M A iki yüz otuz üç altın oran desteğine gelmiş durumda. Bakın altına sarktığı bir dönem tekrar büyük bir rally verdiğini görüyoruz. Şu anda da bulunduğu yerde ikili dip yaptığı düşüncesindeyim. E, Ichimoku bulutu var. Trendin başlaması için tek engel noktası. Bunun kırılımı gerekiyor. Ama artık burada fiyat e, sıkışmış durumda. Altta güçlü destek e, trend, majör trend çizgisi var. E, E M A iki yüz otuz üç var. Artık bulutun içerisinde e, kapanışların gelmesini bekliyorum. E, Erbosan Erciyes için yine e, ortak indikatörüm pozitif sinyal vermiş durumda. Bir süredir pozitif sinyal verdi. E, daha önceki pozitif sinyallerinde mesela güzel ralliler yakalatmış. E, tekrar bir pozitif sinyal verdi. E, ortak indikatörüm önemli. E, R S I sürecinde de baktığımızda burada bir trend e, durumu söz konusu. Alt bölgelerde yer alıyor. E, buradaki süreç devam edebilir. R S I'deki e, büyüme gücü olumlu görüyorum sürecini. E, şirketin piyasa defter ortalaması da e, önemli düşüş gerçekleşti. Bakın beş kat primliyken öz sermayesinden bir buçuklara geldi arkadaşlar. Önemli bir erime söz konusu. Daha düşük olduğu seviyeler de var amenna ama e, bu şirketin e, yani zaten büyüme, güçlü büyüme potansiyelli bir şirket. Önemli bir erime olarak e, değerlendiriyorum e, sürecini. E, Investing'de sürecine bakalım. Investing Pro'da e, değerlendirmesine bakalım. E, videonun açıklama bölümünde yer alan link ile üyeliğinizde e, şu anda efsane cuma indirimi var yüzde elli beşlik. E, bunun üzerine bir yüzde on beş daha indirim al-, alabiliyorsunuz. Yani toplam yüzde yetmişlik bir indirim, e, imkanınız oluyor. E, Erbosan'la ilgili e, temettü ödemelerinin üst üste on sekiz yıl yaptığını belirtiliyor. Gayet güzel. Likit varlıkları kısa vadeli borç yükümlülüklerin üzerinde olduğu belirtilmekte. Başarılı durumlar. Investing modellerine göre bakın üç yüz beş lira değer biçildiği yer de var ki e, FAVÖK çıkışına göre bu değer biçilmiş. E, şu anda F K zayıf diye mesela burada e, kötü bir e, değer var ama ben bunu önemsemiyorum. Bu da fiyatların e, baskılanmasına da neden oldu. Ama burada üç yüz beş FAVÖK büyümesi çok güçlü bu şirketin. Yani esas faaliyetinden güzel kazançlar elde ediyor. Ortalama bir borç seviyesinde faaliyet gösteriyor. Son on iki ayda karlı olmadığı belirtilmekte. on yılda ve beş yılda güçlü getiriler sağladığı belirtiliyor. Ee, Erbosan Erciyes için yine altta e, yakın bir dönemde Investing Pro nasıl kullanılırla ilgili bir anlatım yaptım. Yine e, birçok veri burada karşımıza e, çıkmakta. Piyasa defter ortalamasının düşüşünü bakın burada da görüyorsunuz. E, işte fiyat bölü kazanç zarar bu yıl bunu belirtmiş. Firma değeri bölü FAVÖK ne kadar güçlü. Yani esas faaliyetinden kazanç sağlıyor bu şirket. Net kâra yansıtamadı. Evet, burada diğer veriler e, işte FAVÖK büyümesi bu sene düştü. Normalde bu FAVÖK'ü çok büyüten bir şirketti. Burada bir negatif bir durum zaten var. Öz sermayesi iki buçuk milyarlara geldi. Varlıklar artmış, borçlar artmış. iki buçuk milyar öz sermayeye e, ulaşmış e, durumda e, Erbosan e, Erciyes. Çok daha detaylara girilebilir ama bu sefer video çok da uzamasın. E, şöyle hemen sizlere bir de e, benim hazırlamış olduğum e, yine katıl tarafından da paylaşımını gerçekleştirdiğim hisse senedi analiz tablosunda da bağlı olduğu endekste bakın e, metal ana sektörü uzun zamandır BIST yüze göre pozitif durumda. T D sayımları yolunda e, ilerliyor arkadaşlar metal ana sektörü. E, Erbosan e, ayrıca metal ana sektörüne göre de pozitif bir süreç başlattı. E, bu da gayet güzel. E, hem sektör olumlu hem sektörün içerisinde bu şirket e, olumlu. E, bu yönleriyle kıymetli görüyorum. Temel verileri sektörüne göre daha iyi olduğunu belirtebilirim. Firma değeri bölü FAVÖK sektöründe on dört iken kendisini sekizler ile, yani sektöre göre olumlu e, bir durum söz konusu. E, küçük de bir şirket. dört milyar bile değil piyasa değeri. E, bu bağlamda tabii ki e, daha volatil e, süreçler yaşanabilecek e, küçüklüğe sahip e, Erbosan Erciyes. Haydi ikinci şirkete geçelim. E, bir beğeni hatırlatmasında da bulunmak istiyorum. Beğenileriniz kanala güç katıyor arkadaşlar. Ben de çok mutlu oluyorum. E, desteklerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. İkinci şirket e, enerji sektöründen Galata Wind. Yine bu şirketin de yakın dönemde e, analizini yapmıştık. Niye? E M A iki yüz otuz üç iki günlükte altın oran desteğine e, geldi. Bu dönem e, uzun vade için fırsat olduğu kanısındayım. Zaten buradaki trend çizgisinde bakın çok kez temasların alındığı bu trend çizgisinin desteğine de çok yakın e, durumda, e, güçlü bir bölgede yer alıyor. Tabii ki trendler için bulutun kırılması gerekiyor. E, süreç trend takibi anlamında anlatım değil. Bunu belirtmek istiyorum. Değer yatırımı noktasında temel verileri ve bu düşüşün kıymetli bir bölgeye geldiğini belirtmek e, istiyorum. Galata Wind için kendi e, nacizane görüşüm arkadaşlar. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. E, borsada çünkü çok fazla e, etkileyen faktör e, bulunuyor. E, ne kadar zamanda e, ne beklediğinize göre kişiden kişiye değişkenlikler gösterir borsa. Galata Wind ortak indikatörü pozitif sinyal veremedi ama yakın gibi duruyor. Yani daha önceki trendleri çok güzel trendler e, verdi. E, Galata Wind içinde ortak indikatörüm. E, yine baktığımızda e, R S I noktasında da e, alt bölgelerde yer alıyor. İşte şu bölümü bir daha e, şuradaki düşen trend R S I'nin bir kırılımı gerekiyor. E, bulunduğu bölgede uygun duruyor açıkçası. Artık e, önemli bir atak gelebilir e, Galata Wind için. Piyasa defter ortalaması hakkında da bilgi vermek istiyorum. Bakın sekiz küsürlerden e, bir otuzlara geldi. Önemli piyasa defter ortalamasında da erime söz konusu e, Galata Wind'in. Hemen şöyle e, Investing Pro'dan yine yardım alalım. E, yirmi üç buçuk lira şu anda değeri var. yirmi altı lira adil e, skor e, değeri. Baktığımızda e, kırk liralarda değer biçiliyor FAVÖK yönüyle. Yani bu şirket FAVÖK'ünü güzel büyütebilmiş bir şirket. E, ki bu sene e, son yılda yine FAVÖK'ü hiç fena değil. Ama net kâra yansımasında zayıflık söz konusu. E, hemen şöyle bakalım e, raporlara. Temettüsünü son üç yıldır yükselttiğini belirtiliyor. Gayet güzel. Hem temettü verip hem yükseltmiş durumda. Net karın bu yıl büyümesi bekleniyor. Bu durum çok güzel. Analistler zaten bakın kırk sekiz liralara kadar değer biçiyor. E, yirmi üç lira şu anda iki kattan daha fazla değer biçilme durumu var. E, Galata Wind için. Önemli görüyorum. Analistler bu yıl satışların büyüyeceğini belirtiyor. Satışlar önemli. Alışveriş artacak diyor. E, bu da e, şirketlerin zaten en çok istediğimiz konulardan bir tanesi. E, yaptığı işe bağlı olarak net kar büyütebilmesi. E, hissedarların yüksek bir temettü ödemesi yapıyor dedik. Kısa vadeli borç e, yükümlülüklerin likit varlıkların üzerinde diyor. Nötr bir bilgi. E, ortalama bir borç seviyesinde faaliyet gösteriyor. Son üç aydır ciddi değer kaybı var. Zaten o yüzden de anlatıyoruz. E, gelire göre yüksek bir değer, e, değerlemede işlem görüyor. E, analistler bu şirketin bu yıl karlı olacağını belirtmiş. Son on iki ayda da yine karlı aslında. Son on yıl ve son beş yıldır da yüksek getiri e, sağladığı belirtiliyor Galata Wind'in. Aşağı indiğimiz zaman evet şirketin e, fiyat bölü kazancı yani on yediler yüksek e, durumda ama firma değeri bölü FAVÖK sekizlerde arkadaşlar. Yani bu şirket esas faaliyetlerden kazanç elde etmiş, net kâra yansıtırken zayıflık söz konusu. E, bunu da toparlamasını e, bekliyor analistler. E, gayet güzel bir görüntü var. E, temettü sürecine de bakalım. yüzde altı küsürlerde temettü verimliliği bulunuyor Galata Wind'in. Galata Wind'in bağlı olduğu elektrik endeksinin BIST yüze göre rekabeti uzun zamandır elektrik endeksi BIST yüze göre güzel sonuçlar alıyor T D sayımlarında. Ve Galata Wind elektrik sektörüne göre de yeni pozitif bir sayıma başlamış. Gayet güzel e, veriler karşımıza çıkmakta. Şu sağ tarafı da bir kontrol edin arkadaşlar. FAVÖK büyüme tahminleri, net kar büyüme tahminleri. Burada birçok e, yine veriyi artık e, ekledim e, tabloya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım e, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Ben de e, birçok içerik ile e, sizlere e, anlatım yapmaya gayret ediyorum. Katıl tarafından da e, paylaşımlar e, gösteriyorum, sergiliyoruz. E, çok fazla içerik var o tarafta da. E, sektörel taramalardan e, temettü skorlarına, e, katılım skorlarına birçok içerik bulunuyor hazır tablolara. Yine bu bölümde rally takibini yapıp mail alabileceğiniz bir Excel tablosu ve portföy takibini yapabileceğiniz, sektörünü, haberlerini e, görebildiğiniz, e, sektördeki şirketlerin karşılaştırmalarını yapabildiğiniz, hız grafiklerine kadar e, birçok verinin içinde bulunduğu e, hazırlamış olduğum bir e, tablonun da yine katıl bölümünden e, paylaşımını gerçekleştiriyorum. Gelecek bir anlatımda e, görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.